Tepekule Kongre ve Sergi Merkezi Anadolu Salonu'nda yapılan etkinlik flamenko dans gösterisiyle başladı. Dans gösterisinin ardından etkinliğin ilk konuşmasını yapan Makine Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Özsakarya, sempozyumu İzmir'in yenilenebilir enerji potansiyelini tartışmak için bir fırsat olarak gördüklerini belirtti.
Felakete doğru hızla ilerliyor. Bilim insanları özellikle küresel ısınma konusunda önlem alınmaması halinde yeryüzündeki canlı varlığın çok da uzun sürmeyeceği konusunda sıklıkla uyarılarda bulunuyorlar. Özellikle başta petrol olmak üzere fosil yakıtların aşırı tüketimi dünyamızı tehdit etmekte.
Dünyanın büyük bir çevresel felakete doğru hızla ilerlediğine dikkat çeken Özsakarya, özellikle başta petrol olmak üzere fosil yakıtların aşırı tüketimi dünyamızı tehdit etmekte.
Çevresel risklerine ek olarak böylesi enerji kaynaklarının
Temelinde güneş bulunan yenilenebilir enerji kaynakları ise hem çevre dostudur hem de güneşin varlığına bağlı olarak tükenmez bir nitelik taşımaktadır diye konuştu.
insanları özellikle küresel ısınma konusunda önlem alınmaması halinde yeryüzündeki canlı varlığın çok da uzun sürmeyeceği konusunda sıklıkla uyarılarda bulunuyorlar.
Dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi Türkiye'de de yenilenebilir enerji kaynaklarının çeşitli mekanizmalarla desteklenmesi gerektiğini vurgulayan Özsakarya, yenilenebilir enerji kaynaklarının çeşitli mekanizmalarla desteklenmesi gerekmektedir.
Özellikle başta petrol olmak üzere fosil yakıtların aşırı tüketimi dünyamızı tehdit etmekte. Çevresel risklerine ek olarak böylesi enerji kaynaklarının uzun
Bunların arasında yatırım hibeleri, yatırım ve diğer vergisel krediler, mali teşvikler, yenilenebilir enerjiye ilişkin yükümlülükler, elektrik üretimine garantiler, yeşil sertifikalar, ihaleler, yeşil fiyatlandırma ve şebeke ölçümleri bulunmaktadır dedi.
uzun vadede tükenme aşamasında tartışmak, enerji üretiminde önemli bir alternatif olarak rüzgar enerjisine elimizden geldiğince dikkat çekebilmek.
Özsakarya, Türkiye'nin ciddi boyutlara varan bir yenilenebilir enerji potansiyeline sahip olduğunu ancak bu potansiyelin hakkıyla değerlendirilemediğini söyledi.
İnsanları özellikle küresel ısınma konusunda önlem alınmaması halinde yeryüzündeki canlı varlığın çok da uzun sürmeyeceği konusunda sıklıkla uyarılarda bulunuyorlar.
Sempozyumda rüzgar enerjisi teknolojisini geliştirmeyi, uygulama alanlarını genişletmeyi amaçlayan çalışmaların ve yatırımların geleceğe yönelik doğrultularının da belirlenmeye çalışılacağını ifade etti.
Özellikle başta petrol olmak üzere fosil yakıtların aşırı tüketimi dünyamızı tehdit etmekte. Çevresel ve kurumsallaşması amacıyla bilginin, teknolojinin ve pratik uygulamaların etkin şekilde tartışıldığı, paylaşıldığı, ülke geneline yaygın ve zengin katılımlı bir platform olacağını öngördük.
Sempozyum Yürütme Kurulu Başkanı Profesör Doktor Barış Özeldem ise bu etkinliğin bilginin, teknolojinin ve pratik uygulamalarının etkin bir şekilde tartışıldığı, paylaşıldığı, ülke geneline yaygın ve zengin katılımlı bir platform olmasını öngördüklerini, sempozyumun yanı sıra düzenlenen sergiye de yirmi bir firma, kurum ve kuruluşun katıldığını belirtti.
Umuyorum ki sempozyum ve sergimiz tüm katılımcılarımız için bu şekilde gerçekleşecektir.